Savaş, dün gece bu kadar YouTube videosu izleme demiştim. Bak ders başlayacak ve sen yine uyuyacaksın. Savaş kaşlarını çatıp bana döndü. Hadi oradan. Geç yatmış olabilirim ama uykum yok, dedi inatla. Gözlerin öyle söylemiyor, dedim meydan okurcasına. Var mısın iddiaya? Birbirimize bakacağız ve gözlerini ilk kapatan iddiayı kaybeder. Savaş kollarını göğsünde birleştirerek bana meydan okurcasına baktı. Anlaştık dedi. Peki kaybeden ne yapacak? Gülümseyerek, kazananın her dediğini bir hafta boyunca yapacak. Savaş kendinden emin bir şekilde başını salladı. Tamam, kabul. Hazır mısın? Gözlerimizi birbirimize dikerek başlamıştık. Sınıfın uğultusu ve öğretmenin ders anlatmaya başlaması arka planda yankılanıyordu. Savaş'ın göz kapakları yavaşça ağırlaşmaya başladı. Birkaç dakika içinde göz kapakları daha fazla direnemedi ve kapandı. Kaybettin, dedim neşeyle. Gözlerini kapattın. Savaş hemen itiraz etti. Hayır, hayır sayılmaz. Toz kaçtı, onun için kapattım. Kafamı sallayarak gülümsedim. Mızıkçılık yapma Savaş. İddiayı kaybettin. Şimdi bir hafta boyunca benim dediklerimi yapacaksın. Bu arada ben Barış. Çalışkan, disiplinli ve okulda derslerimde başarılıyım. Ayrıca evde anneme her zaman yardım eder ve çöpleri ben atarım. Savaşsa tam tersimdir. Ders çalışmak yerine kopya çeker, ev işlerinden kaçar ve sürekli bilgisayar başında oyun oynar. Geç saatlere kadar video izler, sonra da uykusuz bir şekilde okula gelir. Mutfakta akşam yemeği zamanıydı. Annemle sofrada otururken Savaş'ın sessizce tabağını bitirmesine göz ucuyla baktım. Anne, bugün Savaş'la iddiaya girdik ve o kaybetti. Neydi iddianız? Birbirimize bakarak gözlerimizi kırpmamaya çalıştık. Savaş dayanamadı ve ilk o gözlerini kırptı. Ve şimdi bir hafta boyunca benim dediklerimi yapmak zorunda. Annem kahkahayı bastı. Savaş hafiften kızardı ve sinirli bir şekilde ayağa kalktı. Eline sağlık anne, dedi ve tam mutfaktan çıkacakken araya girdim. Nereye gidiyorsun? Bu hafta tüm bulaşıkları sen yıkayacaksın. Savaş durakladı, yüzünde kızgınlık belirdi ama bir şey demedi. Homurdanarak başını salladı. Annem ve ben kahkahalarla gülmeye başladık. Bu hafta gerçekten eğlenceli olacak. Ertesi gün okulun yemekhanesindeydik. Savaş'ın yanında onun gibi tembel ve yaramaz olan arkadaşı Mehmet vardı. İddia hala devam ediyor mu? Diye sordu. Gülümseyerek evet devam ediyor dedim. Peki ben de Savaş'a istediklerimi yaptırabilir miyim? Diye sordu alaycı bir tonda. Ben izin verirsem neden olmasın dedim gülerek. Savaş'ın yüzünde sinirli bir ifade belirdi. Ona döndüm ve 5 dakika boyunca Mehmet ne isterse onu yapacaksın dedim. Savaş sinirli bir şekilde başını salladı.